Merhabalar dostlar, arkadaşlar 14 Mayıs akşamı en çok para giren ve çıkan hisselere baktığımızda şunu demiştik, bir gariplikler oluyor, bir gariplikler var gibi. Bugün de kısmen yine benzer bir durum var. Kısmen diyorum arkadaşlar çünkü biraz sonra anlatacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere şöyle hızlıca bakalım. En çok para giren hisse 195 milyonla Ereğli, Yapı Kredi arkadaşlar 131 milyon, Emlak Konut 131 milyon, Tera 119 milyon, Bimaş 119 milyon, Çimsa'da 110 milyon olarak karşımıza çıkan en çok para giren hisse olarak karşımızda. Bakın burada arkadaşlar Yapı Kredi para girmesine rağmen eksi kapatmış. Bimaş para girmesine rağmen eksi kapatmış. Bu da göz önünüzde bulunsun. Şimdi arkadaşlar bakın bugün en çok alanlar arasında Bank of America ilk 3 sırada var. Normalde bazen dün mesela hiç yoktu arkadaşlar. 4. diye veya 5. diye yanlış hatırlamıyorsam. Yani çünkü Bank of America arkadaşlar BIST'in tahtacısı arkadaşlar. Çok net. Yani BIST'in böyle kendi başına at koşturan aracı kurumu, onu söylemekte fayda var. Yani bütün ağzımızda buna bakıyoruz. Bu adam ne yaparsa o oluyor. Yani başka da bir şey demeye gerek yok. Şimdi en çok para çıkışına baktığımız zaman da Akbank 330 milyon, Türk Hava Yolları 247 milyon, Tüpraş 194 milyon, Koç Holding 184 milyon, Aselsan 146 milyon, Kardemir'de 102 milyon olarak karşımıza çıktı. Burada tabii ki arkadaşlar yani Kardemir %3.91 ile biraz dikkat çekiyor. Koç Holding ile beraber 3,64 kayıpla beraber. Satanlara ilk üçe baktığımız zaman tabii ki yine arkadaşlar Bank of America dediğimiz gibi A babası burası. Bank of America arkadaşlar alışlarda var mı? Evet, ilk 10 içerisinde baktığımız zaman 4 tane sırası var gözüküyor. Satışlara baktığımız zaman arkadaşlar ilk 10 arasında gördüğümüz kadarıyla 3, 6, 7 gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ilk 10'da 7 tane şey var gözüküyor. Satıcı olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun bakalım. Yalnız gariplikler hala devam ediyor mu? Bakacağız arkadaşlar. Benim de çok hoşuma gitmiyor. Adam sürekli bir çıkış içerisinde, sürekli bir gidişat içerisinde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.